Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber küçük bir sorunun çözümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün hemen onu size göstereyim. Zula oynarken ben e, bir gün girememeye başladım arkadaşlar. Birkaç gün oynayamadım. Zaten çok oynayamıyordum da. De, gireyim dedim, şöyle kullanıcı adı şifre yazdıktan sonra girdiğimde driver ile ilgili başlıkta gördüğünüz hatayı verdi. Bu hatayı başkalarında, başka oyunlarda, başka programlarda falan da verebilir. Başka oyunlarda da vermiş çünkü gördüğüm kadarıyla. Ben Zula'da karşılaştım. Ee, ben bunu platformlarda falan paylaştım. Bana dediler ki BattlEye ile ilgilidir. BattlEye dosyasını sil falan. Sildim fakat onu tekrar oyuna girince yüklediği için arkadaşlar sorun çözülmedi. Oyunu sildim, tekrar yükledim, yine olmadı. Sizin burada yapmanız gereken çok ufak bir şey var arkadaşlar. O da direkt buraya gelip Windows Update'e bakmanız lazım. Güncelleştirme denetle dediğiniz zaman burada bakıyorsunuz. Sizde burada büyük ihtimalle yüzde doksan beş hatta yüzde yüz güncelleme vardır. Çünkü driverları güncellememişsinizdir ya bilgisayarınız güncel değildir. Windows Update'e geliyorsunuz. Güncelleştirmelere bakıyorsunuz. Bende şu an update yok gördüğünüz gibi denetliyor. Varsa da hemen yapacağım zaten ama bende şu an sıkıntı yok gördüğünüz gibi güncelsiniz diyor. Veya sağ altta da zaten çıkabilir o. Şu tarafta da çıkıyor bazen güncelleme varsa. Güncelliyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra bence bir de şunu da yapın. Bilgisayarınıza gelip yönet diyorsunuz sağ tıka basıp. Burada sistem araçlarına giriyorsunuz. Sistem araçlarında aygıt yöneticisine giriyorsunuz arkadaşlar. Burada sizin bilgisayarınızdaki aygıtlar var. Bunları yönetebiliyorsunuz burada. Bilgisayar, işte bağlantılar, cart hepsi var. İşlemciler, monitörler, görüntü şeyleri falan. Siz burada bunları sağ tık yapıp, pardon bir kere tıklayıp içine sağ tık yapıp, mesela benim burada yüz yirmi G B'lık S S D'm göründü. Onu güncelleştir diyorsunuz. Veya buradan işlemcilerinizi de böyle teker teker sürücüyü güncelleştirebiliyorsunuz. Veya klavye, monitör hepsini hemen size şöyle ufak bir göstereyim. Güncelleştir, bunu otomatik olarak da böyle çevrim içi arayabiliyorsunuz. Veya hemen altındaki seçeneğe de basabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi zaten yüklü diyor, güncelle, güncelleyemezsin diyor. Ve hemen şunu bilgisayarımızda tarayabilirsiniz otomatik olarak. Şunu ileri diyorsun, güncelleştirdi diyor mesela. Bunları sonra evet dediğiniz zaman bilgisayarınız yeniden başlayacak. Siz bunların hepsini güncelleyin arkadaşlar. Bağlantıları, işte işlemcileri, bilmem neleri hepsini, fare, görüntü ayarlarını hepsini yapabilirsiniz. Nvidia ayarlarında Nvidia veya A M D ekran kartınızı da hemen güncelleyebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi bilgisayarınızdaki güncelleştirmeleri, Windows güncelleştirmelerini, bağlaştırıcı güncelleştirme yapmadıysanız onları yapacaksınız ve girdiğiniz zaman bu sıkıntı kalmayacak. Sorununuzu hemen çözmüş olacaksınız. İzleyip dinlediğiniz için ve bana katkıda bulunduğunuz için teşekkür ederim. Dediğim gibi yorum atarak, like atarak falan katkıda bulunabilirsiniz aslında. Bir de abone olarak. Bu kadar videoların devamı gelecek. Siz ne tür sorunla, sıkıntıyla karşılaşıyorsanız onları yorumlara belirtebilirsiniz. Devamı gelecek böyle videoların. Ya depo olarak, e, stok olarak atarım ya da teker teker atarım aklıma geldikçe, çözümünü bildikçe. Bu video bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.